Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah-u Zülcelal içinde bulunduğumuz Şevval ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Amin. Her türlü kötülüklerden, fenalıklardan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Temel Dini Hükümler Fıkıh Bölüm on iki. Kaynak Temel Esaslar. Yazarı Seyda Muhammed Konyevi Kaddesallahu Sirruhu Hazretleri. Namazda huşu ve kalp huzuru. Kıyamet günü ilk olarak insan namazdan hesaba çekilir. Şayet namaz ibadeti tam olursa diğer amelleri de namazla birlikte kabul olunur. Eğer namazda noksanlık varsa Allah-u Zülcelal onu diğer amellerine hiç bakmadan reddeder. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Farz namazlar teraziye benzer. Kim onu doğru tartarsa onun sevabı doğru tartılır. Anlatıldığına göre kim vaktinde abdest alır ve huşu içerisinde namazını rükûlarına, secdelerine dikkat ederek kılarsa kulun namazı bembeyaz bir nur olarak göğe yükselir. Sahibine şöyle der: Sen beni nasıl korudunsa Allah da seni korusun. Her kim de bunlara dikkat etmezse namazı kapkara bir elbiseye bürünüp şöyle der: Sen beni nasıl rezil ettiysen Allah da seni öyle rezil etsin. Kıyamet gününde o namaz kirli çamaşır gibi kulun yüzüne çarpılır. Namazda huzur ve huşunun şart olduğunu bildiren çok ayeti kerime vardır. Allah-u Zülcelal bu ayeti kerimelerde namazın huzur ve huşu ile kılanları methetmektedir. Nitekim ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Bana ibadet et ve beni hatırlamak için namaz kıl. Taha on dört. Bütün zamanı gaflet içerisinde geçen bir insan <clears throat> nasıl namazda Allah-u Zülcelal'i hatırlayabilir? Diğer bir ayeti kerimede ise şöyle buyurmuştur. Ve gafillerden olma. Araf iki yüz beş. Bu ayeti kerimeden anlaşıldığı üzere Allah-u Zülcelal gafillerden olmayın buyurduğuna göre bizler de gafil olmayalım. Tamamen dünya düşüncesi ve vesvese ile kılınan namaz kimse sarhoş gibidir. Çünkü gaflet ile ne söylediğini, hatta kaç rekat kıldığını bile bilmez. Allah-u Zülcelal diğer bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Müminler muhakkak felah bulmuşlardır ki onlar namazlarında huşu içindedirler. Müminun bir iki.
Allah-u Zülcelal kurtuluşa giden ilk yolun ilk basamağının namazda huşu olduğunu açıklamıştır. Onun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı hadis-i şeriflerde şöyle buyurmuştur: Namaz ancak boyun bükmek ve gönül alçaklığıdır. Kendilerini fenalıktan alıkoyamayan namazın Allah'ın rahmetinden uzaklaştırmaktan başka bir kârı olmaz. Gafillerin namazı kendilerini fenalıktan alıkoymaz. Nice namaz kılanlar vardır ki onların namazı namazdan nasibi zahmet ve yorgunluktur. Şafii Nakşibendi Hazretlerine namazda hudu yani huzur ve huşu nasıl elde edilir diye sorulunca buyurdu ki huzurlu bir halde helal lokma yiyeceksiniz. Huzur ile abdest alacaksınız ve namaza başlarken iftitah tekbirini kimin huzurunda durduğunuzu bilerek, düşünerek söyleyeceksiniz. Kur'an okumada, zikirde, hamd etmede, övme ve niyaz etmede niyet, niyet olarak muhatap Allah'ı Zülcelal'dir. Artık gaflet perdesiyle ondan ayrılmış olan kalp onu göremez, müşahede edemez. Dil adeti üzere alışkanlıkla hareket eder. Ancak kalp kime hitap ettiğinden habersizdir. Kalbi parlatmak, Allah-u Zülcelal'i anmayı çoğaltmak, imanın kalpte kökleşmesini sağlamak için emrolunan namaz, gafletle kılındığı zaman bu amaca hizmetten uzaklaşmış olur. Zira kalp huzuru namaz, namazın ruhudur. Namazın faziletini ve kurtuluşumuz için taşıdığı önemi çok iyi anlayıp kendimizi gafletten uzak tutmaya çaba sarf etmemiz mutlak surette bize büyük mükafatlar kazandıracaktır. Huzurlu bir şekilde eda edilmeyen namaz boş bir şekilden ibarettir. Bu şekilde kılınan namazın kabul edileceği umulursa da namazdan alınacak sevap ve rahmetten mahrum kalınır. Namazda kalp huzurunu temin eden tedbirler. Müminin Allah-u Zülcelal'in büyüklüğünü bilerek anması, ondan korkması, onun rahmetini araması, kusurlarından dolayı ondan utanması lazımdır. Mümin iman ettikten sonra bu vasıflardan ayrılamaz. Bu vasıfların kuvvetliliği, kamil imanın kuvveti nispetinde ise de kişinin namazda bu sıfatlardan ayrılmasının sebebi düşüncenin dağınıklığı, zihnin başka şeylere bölünmesi, kalbin niyazdan uzak durması, namaz kıldığının farkında olmaması gibi hallerden dolayıdır.
Namazın gafletten uzak bir şekilde devam etmesine engel olan hususlar kişiye hücum eden bir takım olayı, oyalayıcı düşüncelerdir. Kalbin huzurunu bulmasını sağlayan ilaç bu düşünceleri atmaktır. Def edilmek istenen bir şey ancak sebebi yok etmekle giderilir. Bunun içindir ki bunları giderebilmek için sebepleri bilmek gereklidir. Kalbe hücum eden düşüncelerin sebebi ya dünyevi bir husus ya da batini bir husustur. Dünyevi husus kulağa gelen ve göze görünendir. Çünkü kulak ve göz peşlerinden gidilip cazibelerine kapılacak kadar insanın duygu, düşüncelerine etki ederler. Neticede de duyulan ve görülen şeyler düşünmeye sebep olur. Ancak namaz için alınan niyetin sağlam olması bu düşüncelerin organları etkilemesini önler. Zayıf olan kişinin dikkati bu haller karşısında kesinlikle dağılır. Bu sebepleri bertaraf etmenin ilacı ise manevi olarak kişiyi meşgul edecek şeyleri kesinlikle göz önünde bulundurmamalıdır. Namaz kılan kimsenin bu hususta iftitah yani başlama tekbirinden önce ahireti, her şeyi gören Allah-u Zülcelal'in huzurundaki makamının büyüklüğünü hatırlamak çok büyük bir yardımcıdır. Böylece kalp namaza başlamadan önce kendisini meşgul edecek şeylerden arınmış olur. Bununla huzuru bulamazsa hastalığı kökünden koparıp atmaya çalışmalıdır. Bunun yolu da kişinin kendisini kalp huzurundan alıkoyan hususları araştırmasıdır. Kuşkusuz nefis kişinin önem verdiği şeylere meyleder. Şunu aklımızdan çıkarmamalıyız ki insanlar namazdaki huşu ve rükünleri tam olarak yerine getirilişlerine göre mahşer alanına getirilirler. Bunun için namaza duran kimse hayali olarak iki kaşının arasına Kabe'yi, iki ayağının altına da Sırat Köprüsü'nü alarak namazını kılmalıdır. Nitekim Allah-u Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Onlar suçlulara sorarlar. Sizi Sakar cehennemine atan nedir? Suçlular şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Müddessir kırk kırk üç. Allah-u Zülcelal bizleri namazını hakkıyla kılanlardan eylesin. Çünkü nuru ilahiyi görecek ve Allah-u Zülcelal'e yaklaşacaklar ve Firdevs cennetine varis olacaklar ancak namaz kılanlardır. Namazın farz olmasının şartları. Namaz, Müslüman, buluğ çağına ermiş ve akıllı olan herkese farzdır. Dolayısıyla namazın farz olma şartı üçtür. bir. Müslüman olmak.
Dört mezhebe göre Allah Zülcelal'in varlığını, birliğini tanıyıp ona teslim olmayan ve son peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kabul etmeyen, yani kısacası Müslüman olmayan kimseye namaz farz değildir. Çünkü kafirin namazı sahih değildir. Kafir bir kimse Müslüman olunca geçmiş kazalar, namazlarını kaza etmesi ittifakla gerekmez. Mürtede gelince Hanefi mezhebine göre kafir olan kimselerde olduğu gibi mürtede de kaza gerekmez. Şafii mezhebine göre ona ceza olması için İslam'a girdikten sonra mürtedlik durumundaki namazlarını kaza etmesi gerekir. iki. Buluğ çağına girmiş olmak. <clears throat> İttifakla buluğ çağına ermemiş çocuğa namaz farz değildir. Fakat ister erkek olsun ister kız, alıştırmak için küçük çocuklara namaz kılmaları emredilir. Semre radıyallahu anhu'dan rivayetle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Çocuk yedi yaşına gelince namaz kılmasını emrediniz. on yaşına gelir de kılmazsa dövünüz. üç. Akıllı olmak. Hanefi ve Şafii mezheplerine göre deli, bunak ve benzeri kimselere namaz farz değildir. Ancak bu gibi kimseler vaktin geride kalan kısmından ayrılırsa o takdirde bu namazı kılmakla sorumludurlar. Hayız ve nifas gören kadınlardan bu durumlarda namaz istenmez. Sarhoşa kılmadığı namazları kaza etmek farzdır. Uyku halinde kılmaya, namaz kılmayan kimse bu namazı kaza etmekle farz olup, vakit dar olduğu zaman uykuda bulunan kimseyi uyandırıp durumu ona haber vermek de vaciptir. Hanefi mezhebine göre namazın sıhhatinin şartları. Hanefi mezhebine göre namaz farzları on iki tanedir. Bunlardan altısı namaza başlamadan önce yapılması gereken farzlardır. Diğer altısı da namazın başlangıcından itibaren yapılması gereken farzlardır. Namazın dışındaki farzlara şart, içindeki farzlara ise rükün denir. Namazın dışındaki şartlar: bir. Hadesten taharet. iki. Necasetten taharet. üç. Setri avret. dört. İstikbali kıble. beş. Vakit. altı. Niyet. Namazın rükünleri: bir. İftitah tekbiri. iki. Kıyam. dört. üç. Kıraat. dört. Rükû. beş. Sücud. altı. Kade-i ahire yani son oturuş. Hanefi mezhebine göre namazın dışındaki şartlar. Hanefi mezhebine göre namazın dışındaki şartların açıklaması. bir. Hadesten taharet.
Gusletmesi gereken kişinin cünüp, hayız ve lohusanın gusletmesi ve abdesti olmayan kimsenin de namaz için abdest almasıdır. İster farz, ister nafile, ister tilavet secdesi, ister şükür secdesi olsun, her namaz için hadesten temizlenmek, temizlenmiş olmak şarttır. Bu bulunmadıkça namaz sahih olmaz. iki. Necasetten taharet. Namaz kılacak kimsenin vücudunda, elbisesinde veya namaz kılacağı yerde bulunan ve namaza engel olacak derecedeki necaseti temizlemektir. bir. Namazı bozan pisliğin ayakların konduğu yer ile alnın, ellerin ve dizlerin konacağı yerde olması gerekir. Bunların dışındaki yerlerin pis olması namazı bozmaz. iki. Bir kimse namaz kılarken affedilmeyecek kadar pisliği taşıdığı halde bilmeyerek namaz kılsa namazı batıl olup kaza etmesi gerekir. Çünkü namazın kılınmasında temizliğin bulunması şarttır. üç. Elbisedeki pisliğin nerede olduğu bilinmediği zaman elbisenin herhangi bir yerini kısmen yıkamak yeterlidir. Bu şekilde elbise temizlenmiş olur. dört. Bir kimse necis olan bir yer üzerine bir yaygı yaysa ve bu yaygının üzerinde namaz kılsa ittifakla namazı sahihtir. Hatta Hanefi mezhebine göre altı kısmı necis fakat üst yüzeyi temiz olan bir keçe üzerinde namaz kılmak da caizdir. beş. Temizlenebilir cinsten olmak şartı ile ağır necasetten sayılan pisliğin katı olması halinde ağırlığı bir miskal yani iki nokta on yedi gramdan fazla, sıvı olması halinde ise bir el ayası genişliğinden fazla olursa bu durumda namaz kılmak caiz değildir. Belirtilen miktarlardaki necaset ise namaza engel olmaz. Bağışlanmış olmasına rağmen az necasetle kılınan namaz meşru görüşe göre tahrimen mekruhtur. altı. Eti yenen hayvanların idrarı gibi hafif necasetin vücut veya elbisenin dörtte birinden daha az bir yere bulaşmış olması halinde namaza bir zarar gelmez. Bu miktarlardan daha fazla bir hafif necasetin vücuda veya elbiseye bulaşmış olması halinde kılınan namaz caiz olmaz. Ebu Yusuf'a göre bu tür bir necaset enine boyuna bir karış miktarı yani yaklaşık dört yüz santimetre bir elbise veya bir vücutta bulunursa bununla kılınan namaz sahihtir. Necaset alanı daha fazla olursa sahih değildir. üç. Setre avret.
Namazda örtülmesi farz olan ve başkalarının baş, bakması caiz olmayan organlara avret yeri denir. Erkeklerin avret yerleri göbek ve diz kapağı arasındaki yerdir. Diz kapakları da avret sayılan yerlere dahildir. Hür kadınların ise elleri ve yüzleri müstesna bütün vücudu avrettir. Ayakların avret olup olmamasında ihtilaf vardır. Kadınların ihtiyaten çoraplı olarak namaz kılmaları daha iyidir. bir. Bir kimsenin telbis, el, temiz elbisesi olup da onu giymeye gücü bulunduğu halde onu giymeyerek gece karanlığında çıplak olarak namaz kılmış olsa ittifakla namazı caiz olmaz. iki. Vücudun rengini gösterecek şekilde ince bir elbiseyle namaz kılmak caiz değildir. Kadının saç rengini gösteren ince tülbent ile başını örtüp namaz kılması da sahih değildir. Örtünün sık dokunmuş, altını göstermeyecek kalınlıkta olması gerekir. üç. Avret yerini örtecek bir şey bulamayan kimse oturarak veya ayaklarını kıbleye doğru uzatarak ima ile namaz kılar. Avret yerinin bir kısmını örtecek bir şey bulununca onu kullanmak vacip olur. Bu durumda önce avreti galize denilen arka ve ön taraflar örtülür. beş. Bir kimse namaz kılarken elinde olmayarak açılan bir avret yerini hemen kapayacak olsa namazı bozulmaz. Fakat kıyam ve rükû gibi bir rüknü yerine getirecek kadar bir zaman örtmezse sahih olan görüşe göre namazı bozulur. altı. Nama, elbisenin darlığından dolayı avret yerinin belli olması kötü bir hal ise de namazın sıhhatine engel değildir. dört. İstikbali kıble. Farz veya nafile herhangi bir namazı kılacak kimsenin kıbleye yani Kabe'ye doğru namazını kılması şarttır. Mekke'de bulunan kimselerin kıblesi Kabe-i Muazzama'nın kıblesinin kendisidir. Kabe-i Muazzama'dan uzakta bulunan kimselerin kıblesi Kabe tarafına dönmelidir. bir. Bir kimse namazda iken bir ömür özür bulunmaksızın göğsünü kıbleden çevirirse ittifakla namazı bozulur. Sadece yüzünü çevirirse bununla namazı bozulmaz. Fakat bir kerahat işlemiş olur. iki. Kıble yönünü bilmeyen ve yanında soracak bir kimse bulunmayan bir kişi araştırma yapar. Bazı işaretlere, güneşe ve yıldızlara bakarak kıble yönünü araştırır ve kanaat getirdiği tarafa doğru namazını kılar. Namazını tamamladıktan sonra kıble yönünü belirlemede hata yaptığını anlarsa artık o namazı iade etmez. Fakat Namaz içinde kıble yönünü bulacak olursa o tarafa dönerek namazını tamamlar. Yeniden kılması gerekmez. Kıble yönü üzerinde şüphe ister şehir içinde, ister kırda, ister karanlık gecede ve gündüz vaktinde olsun durum aynıdır. Böyle bir kimsenin kapıları çalıp kıbleyi sorması gerekmez. üç. Hastalığı ve bindiği hayvandan inmemesi ve düşmandan korkması yüzünden kıbleye yönelmekten aciz olan bir kimsenin kıblesi gücünün yettiği ve emin olduğu taraftır. beş. Vakit. Farz namazlar ve buna, bu namazlara ait sünnet namazlar, vitir, cuma ve bayram namazları için vakit şarttır. Bu namazların kendileri için belirlenmiş bulunan vakitlerde kılınması farzdır. Vakit çıktıktan sonra kılınan namazlar eda değil kaza olur. Kaza ise hiçbir yönü ile edanın yerini tutmaz. Namaz vakitlerinde geniş açıklama ileride gelecektir. altı. Niyet. Niyet, namazın şartlarından olup namaza girmeyi murat etmektir. Niyetin sebebi, ibadetin niyet ile adet olmaktan ayrılması ve kalple ihlasın gerçekleşmesidir. Niyetin yeri kalptir. Niyetin kalpten söylenmesi şart, dil ile söylenmesi sünnettir. bir. Farz ve vacip namazların niyetinde hangi vaktin farzına veya vacibine niyet edildiğini belirtmek şarttır. Nafile namazlarda niyet ettim şu vaktin veya şu son sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Bununla birlikte nafilelerde namaz kılmaya diye mutlak niyette yeterlidir. Müekket veya gayri müekket sünnet olduğunu veya rekat sayısını tayin etmek gerekmez. iki. Niyetin tekbir alma zamanına yakın olması daha faziletlidir. Daha önce de niyet edilebilir. Yalnız niyet ile tekbir arasında namaz kılan ki namaza aykırı bir hareketin bulunmaması gerekir. Mesela bir kimse abdest alırken herhangi bir namazı kılmaya niyet etse, sonra bu e, namaza aykırı düşen yiyip içmek ve konuşmak gibi bir işte bulunmadan namaz yerine varıp namaza başlasa namazı sahih olur. üç. Cemaat halinde imama uyulduğu zaman imama uyulmaya niyet edilmesi de gerekir. İmama uyulmaya niyet edilmediği takdirde imama uymak sahih olmaz. üç. dört. Bir ki, imam olan kimsenin imamete niyet etmesi gerekmez. Ancak kadınların da kendisine uymalarının sahih olabilmesi için kadın cemaat mevcut olduğunda imamete niyet etmesi gerekir. beş. Hangi namaz olursa olsun rekatların adedine niyet etmek şart değildir.
Allah-u Zülcelal okuduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Bu videoyu beğendiyseniz videonun like tuşuna basmayı ve daha fazla videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İllahi Teala'l Fatiha.